ذلكم خير وتجاهدون في سبيل الله.
Iğdır İl Özel İdaresi kaynaklarıyla finanse edilen iş makinesi ve binek araç alımının hizmete açılışı törenle yapıldı.
Basınımızın seçkin temsilcileri, değerli konuklar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. İl Özel İdaresi kaynaklarıyla finanse edilen iş makinesi ve binek araçları alımının hizmete açılış törenine hoş geldiniz.
Yaklaşık otuz üç milyon iki yüz seksen yedi bin lira değerinde toplam on bir araç bugün hizmete girdi.
on bir aracın makine, makine parkurumuza almış olacağız. Bu araçların idaremize maliyeti otuz üç milyon iki yüz seksen yedi bin seviyesindedir. Ayrıca burada Sayın Valime sonsuz şükranlarımı bir kez daha yenilemek istiyorum. Şöyle ki ihtiyaca binaen iki adet yüklecinin alınması talimatını da almış olduk. Sözlerime noktayı koyarken il özel idaresi olarak yatırım ve hizmetlerin gerçekleştirilmesi noktasında ödenek sağlayan, emek harcayan, çaba gösteren, çaba gösteren her düzeydeki kamu görevlilerime şükranlarımı sunuyorum, arz ediyorum.
Iğdır için emek verdiğinizi görmek, Iğdır'a yakışanı yaptığınızı görmek bizi mutlu etti. Öncelikle Allah razı olsun. Sayın İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, siz de yeni göreviniz hayırlı olsun.
Milletvekiline makas kesmiyor şoku. Açılış töreninde kurdele kesimi yapmak için makaslar dağıtılırken, Iğdır AK Parti Milletvekili Cantürk Alagöz makas kesmiyor şoku yaşadı. Şaşkın bakışlar ve yöresel bir adetin açılışta uygulanması hoş tebessüm ve kahkahalara vesile oldu. Bahşiş alındıktan sonra açılış gerçekleşti.
Sen burada görevli misin? Çalışıyorsun, memursun. Personel olmazsa, maka, iş kurdansın. Tamam. Makas açmıyor. Burada personel olsaydın olmazdı o.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya Allah. Allah kabul etsin. Rabbil Alemin bu günleri bizlere çok görmesin. Sağ olun, var olun.